Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta sonu sahnelenen önemli karşılaşmaların birisinde de kadınlar vardı. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi iki tartışmasız dünya şampiyonu kadın karşı karşıya geldi. Ve Katie Taylor süper hafif siklet tartışmasız dünya şampiyonu Chantelle Cameron'u 10 round sonunda geçerek kariyerinde ikinci sikletinde tartışmasız dünya şampiyonu oldu. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Karşılaşma öncesinde zaten bir haberi paylaşmıştım ben değerli arkadaşlar. Bu iki kadın erkek boksörleri utandıracak demiştim. Gerçekten söylediğim gibi de oldu. Çok müthiş bir karşılaşma izledik. Ve Katie Taylor kariyerinde ilk kez bu karşılaşmaya underdog, zayıf rakip olarak gelmişti. Ve kendisinden çok daha genç ve çok daha büyük rakibini geçerek ikinci siklette de tartışmasız dünya şampiyonu oldu değerli arkadaşlar. Tabii karşılaşma sonrası yapmış olduğu açıklamalar var. Hemen onu da başından aktarmak istedim. Katie Taylor 3. Karşılaşma hakkını verdi rakibine. Bu her şeyden önce dedi bizim birbirimize saygımız, hayranlara saygımız. Ve o gerçekten dedi müthiş bir şampiyon ve o üçüncü karşılaşmayı hak ediyor dedi ve dolayısıyla üçüncü karşılaşmanın da sinyalini vermiş oldu Katie Taylor. Değerli arkadaşlar, Katie Taylor özellikle de kadın boksunda artık boksun yüzü haline geldi. Amanda Serrano ve Katie Taylor, bunlar çok ön planda. Bu ikisi gerçekten kadın boksuna çok değer kattılar. Özellikle de son dönemlerde. Tabii ki Chantelle Cameron, Katie Taylor ve Amanda Serrano kadar çok popüler bir isim değil belki. Belki birçoğumuz ilk kez ismini duymuş olabilir. O da çok önemli bir isim. Karşılaşmayı zaten izledik. Hani o kadınların kendine has yürüyüş, davranış tavırlarından tamamen uzakta, tam bir boksör gibi her ikisi de mücadele etti. Gerçekten müthiş. Tüylerim diken diken oluyor böylesine çok önemli yetenekleri gördükçe değerli arkadaşlar. Ben çok fazla sözü uzatmadan hemen haberin detayına geçeceğim. Katie Taylor çok enteresan açıklamalarda bulundu. Bunlar da haberlerimizin detayları içerisinde. Katie Taylor iki siklette tartışmasız dünya şampiyonu oldu. Kadınlar hafif siklet tartışmasız dünya şampiyonu Katie Taylor, süper hafif siklet tartışmasız dünya şampiyonu Chantelle Cameron'u rövanş karşılaşmasında yenerek kariyerinde ikinci sikletin de tartışmasız dünya şampiyonu oldu. Katie Taylor geçen Mayıs'ta karşılaştığı Chantelle Cameron karşısında çoğunluk kararıyla kariyerinin ilk yenilgisini tatmıştı.
Taylor kariyerinde ilk kez underdog, yani zayıf rakip olarak geldi. Geçtiğimiz Mayıs Cameron'la yaptığı ilk karşılaşmada kariyerinin ilk mağlubiyetini tatmıştı. 37 yaşında olan Taylor şaşırtıcı bir şekilde son dönemlerdeki halinden çok daha iyi göründü. Katie halen dünyanın en iyilerinden birisi olduğunu kanıtladı. Çok hızlı, çok zeki ve müthiş bir oyun planıyla geldi. Sonunda kendisinden daha büyük ve daha genç rakibini geçmeyi başardı. İkilinin karşılaşması deneyim ve taktik olarak her şeyin en üst seviyede olduğu bir mücadeleydi. Özellikle de yakın mesafede Cameron'un çok iyi olduğu ve avantaj sağladığı güreşmeleri Taylor çok daha sıklıkla yaptı. Üçüncü roundda boksörlerin kafaları birkaç kez çarpıştı ve Cameron'un alnında kötü bir açılma oluştu. Elbette Taylor bu durumu avantaja çevirerek rakibin kafasını hedef almayı tercih etti. Katie Taylor maç sonrası yaptığı açıklamada iki siklette tartışmasız dünya şampiyonu olmak kulağa çok hoş geliyor dedi. Sesi titriyordu, çok heyecanlıydı çünkü bunlar çok önemli başarılar değerli arkadaşlar. Rövanş karşılaşmasını bekleyerek hayatımın en zor ve en uzun 6 ayını yaşadım. Bu süre içerisinde düşündüğüm tek şey rövanş maçıydı dedi. Benimle ilgili olumsuz yorumlar yapanlar aslında beni iyi tanımıyorlardı dedi. Ben ilk maçta kariyerimin en kötü haliyle gelmiştim ama Cameron en iyi haliyle geldi. Bu gece gerçek beni gördünüz. İşte ben böyle boks yapıyorum ve beni kimse yenemez dedi açıklamasında. Taylor'a olası 3. maç soruldu. Katie çok samimi bir şekilde Dublin'de 3. maçı yapmak istediğini söyledi. Elbette rakibini de performansından dolayı onura etmeyi de ihmal etmedi. Katie açıklamasının devamında tango için her zaman ikinci birisi gerekir. Chantel müthiş bir boksör, müthiş bir şampiyon. Bu nedenle o her şeyi hak ediyor dedi. Üçüncü maçı yapmak ikimiz için de büyük bir saygı olacaktır. İkimizin de zaten tam istediği şeydir. Chantel başlı başına bir efsanedir dedi Katie Taylor yapmış olduğu açıklamada değerli arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir karşılaşmaydı. Bakalım Chantelle Cameron bununla ilgili ne tür bir açıklama yapacak? Aslında ikili hafif siklette karşılaşacaktı. Yani Katie'nin olduğu siklette karşılaşacaklardı ama süper hafif sikleti tercih ettiler. Muhtemelen ikilinin rövanş karşılaşması belki de hafif siklette olabilir değerli arkadaşlar. Bunları bilemiyoruz ama her ikisi de gerçekten tarihe geçecek çok önemli bir karşılaşmada müthiş bir performans sergilediler. Umarım bu tür önemli karşılaşmalar bizim kadınlarımıza da gençlerimize de çok önemli bir mesaj olur. Çok onları harekete geçiren Bir şey olur diye ümit ediyorum değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.